Ben Melih, Ankara'da yaşıyorum. Hacettepe Üniversitesi Fizik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. E, oyun sektörüne nasıl giriştim? İlgimin olduğunu fark ettim ve kendimi geliştirmeye karar verdim. Ancak kendi başıma sürekli tıkanıyordum ve çok düzensiz devam ediyordum eğitime. Mesela bir ay çalışıyordum kendi başıma. Ardından bir ay boşluk oluyordu ve her şeyi unutuyordum zaten. Ancak yaklaşık üç ay önce Togo ile tanıştım. Togo'da mentorlarımızın yardımıyla bazı sorunları aşabileceğimi fark ettim. Unity'de bildiğiniz gibi çok fazla bug oluyor oyunlarda. Kod yazarken çok fazla hata çıkıyor ve bunlar çok sinir bozucu oluyor. Dedim ki eğer mentorlarımız varsa, sürekli bizim için açık duracaklarsa ben buna katılmalıyım dedim. Buna ek olarak takım arkadaşlarımız da var. Onlarla da yardımlaşabiliriz diye düşündüm. Çünkü Unity'de yardımlaşacak insan bulmak bile zor bence. En azından ben bulamamıştım. Ancak Togo'da buldum. Aradığımı buldum diye düşünüyorum. Togo'da eğlenceli bir eğitim vardı bence. Yani en özetli böyle denilebilir. Yani sıkmayan, böyle teorik şeylerle boğmayan ve esnek bir eğitim modeli vardı. Ben bu yönünü çok seviyorum. Hem eğlenebiliyorduk, hem ders çalışabiliyorduk. İşte teorik olarak da çalışabiliyorduk. Hem de pratik olarak da oyunlarımızı icra edebiliyorduk. Bu üçün birleşimi zaten bence bir eğitimin en ideal hali. En çok e, takım arkadaşlığını sevdim. Oyun yapmak ekip işiymiş. <laughs> Yani bunu anladım. Yani ekip olmadan oyun yapmak çok zor oluyor. Oyun yapmanın her alanına hakim olmak o kadar zor ki yani devasa bir bilgi kümesi var. Ancak takım işinde herkes bir yerlerden bir şeyler öğrenip bunları birleştirdiğimizde o kadar çok enerji, zaman tasarrufu oluyor ki bu duygu bayağı güzel hissettiriyor. Tabii buna ek olarak takım arkadaşlarımızla uyumlu olmamız da yatıyordu bunun içinde. Togo'yu üç kelimeyle. İlk aklıma gelen şey dostluk. Bu yüzden ilk sıraya dostluğu koyuyorum. İkinci sıraya eğitim koyuyorum. Eğlenceli eğitim de diyebiliriz. Sıkmayan bir eğitim var. Ve düzenli olarak devam edebileceğiniz üç ay boyunca. Üçüncü kelimesi ne olabilir? Eğlenceli ve eğitim. Bence olabilir. <laughs> Şöyle tarif edeyim. Okuldaki gibi eğitimlerden sıkıldıysanız ve yeni bir şeyler öğrenmek istiyorsanız ve oyun programlamaya da meraklıysanız kesinlikle gelmeniz gereken bir kurs diye düşünüyorum. Yani gerek sunumlarıyla, gerek sektörden insanlarla, gerek takımdaki insanlarla birlikte eğitim görmek gayet güzel ve sıkıcı olmayan bir şekilde eğitim görmek diyebiliriz.